Biliyorsunuz H D P'nin Demokrasi İttifakı diye bir hedefi var. Bu hedef bir kongre kararıdır. Hem son kongremizin hem de bundan önceki kongremizin en temel kararlarından biridir. Biz Demokrasi İttifakı'nı Türkiye'nin çoklu krizlerden çıkmasının en önemli yolu olarak görüyoruz. Demokrasi İttifakı sadece bir kesimle yapılan orta, birliktelik çalışmasından ibaret değildir. Türkiye'deki bütün demokrasi güçleri bir araya getirmeyi hedefleyen bir programdır. Bugünkü görüşmeler çok olumlu geçti, onu hemen belirteyim. Ee, genişlemeye yönelik e, bir ortak karar var. Bu yönde, genişleme yönünde çalışmaları derinleştirme e, iradesi de e, ortaya çıktı. Kürdi partilerle ve yapılarla yaptığımız görüşmeler ve yürüttüğümüz çalışmalar özellikle savaş karşıtlığı ve ülkede ve bölgede Kürt sorunun çözümü, bu çözümle birlikte bir barış oluş, e, hareketi oluşturma noktaları gündemimizin önemli başlıklarıdır. Demokrasi İttifakı konjonktürel ve geçici bir birliktelik çalışması değildir. Elbette seçimleri hesaba katan bir çalışmadır ama seçimlerden ibaret bir hedef de değildir. Biz bunu kurucu bir özne, kurucu bir toplumsal merkez olarak tanımlıyor ve görüyoruz. Seçimler önemli, hayati önemli ama seçimlerden sonrası da belki bundan çok daha önemli görevleri önümüze koyacaktır. Bütün bunları Türkiye'de demokrasiye, barışa, adalete, özgürlüğe giden yolu açacak önemli bir güç oluşturma hedefiyle birleştirerek değerlendiriyoruz. Demokrasi İttifakı'nın da Türkiye'de bu yolu açacak en önemli aktör ve özne olacağına inanıyoruz. Bizim Demokrasi İttifakı programımız bir mücadele ortaklığı programıdır. Ama seçimleri de hesaba katan bir çalışmadır. Seçimlerin de parlamento kısmına yönelik bir hazırlıktır. Biz parlamento seçimlerine Demokrasi İttifakı'yla girmeyi önümüze bir hedef olarak koyduk.
O açıdan baktığınızda diğer ittifaklarla parlamento seçimleri için herhangi bir ilişkimiz ve işbirliğimiz olmayacak. Altılı masayla ilişkimize de e, burada açıklık getirmiştik aslında deklarasyonda biz Cumhurbaşkanlığı seçiminin parlamento seçimlerinden farklı dinamiklere dayandığının farkındayız. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçimi için altılı masayla doğrudan diyalog ve açık müzakere çerçevesinde ortak aday fikrine açık olduğumuzu da söyledik. Bu politikamız devam ediyor. Yani altılı masa bizimle ilkeler, geçiş süreci ve sonrasının inşası konusunda doğrudan diyalog ve açık müzakere yürütürse ve bu görüşmelerden mutabakat çıkarsa Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortak aday fikrine açık olmayı sürdüreceğiz. Ortak aday ortaya çıktığında da destekleyeceğiz. Ama dediğim gibi doğrudan diyalog, açık müzakere ve mutabakat oluşursa ortak aday bizim de destekleyeceğimiz bir seçenek olacaktır. Eğer bu sonuca varamazsak biz de Demokrasi İttifakı olarak kendi adayımızla Cumhurbaşkanlığı seçimine katılma çalışmalarımızı yürütüyoruz.